Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Dün ilk vermiş olduğum kuponumuz kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyorum. Alternatif kuponumuzda dün maalesef tek kupondan, tek bahisten kaybetmiştir. Ee, üzülerek söylüyorum. Yani e, İngiltere'nin üç gol bekliyordum ama ilk yarı e, dakika kaçta attılar tam bilmiyorum ama bakayım on üçüncü dakikada gol attılar ve ona yattılar. Söylenecek bir şey yok. Dünü dünde bırakıp bugüne e, dikkatli bir şekilde devam ediyoruz. E, günün karşılaşmaları olarak da arkadaşlar e, bir tane elimizde Hertha Berlin e, Paderborn kale maçı, yani kale olarak demeyeyim de yani tutma olasılığı yüksek olarak diyebilirim. Stuttgart iki buçuk üst olma ihtimali yüksek. Bir de Rize'de Galatasaray'ın oranı bana çok hoşuma gitti. Rize'yi Galatasaray'ın çok rahatlıkla yenme ihtimali e, görüyorum. Umarım e, dediğimiz olur arkadaşlar. Kazanırız. E, Rize deplasmanında Galatasaray üç puana, Stuttgart karşılaşma iki buçuk üst ve karşılıklı gol ihtimali yüksek. Hertha Berlin'de ilk yarı iki sıfır ya da üç sıfır gibi bitme ihtimali yüksek. Hertha Berlin'de iki buçuk üstü e, bekliyorum. İkincisi de ikinci kuponumda arkadaşlar e, güvendiğim bakayım bir bahislerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Chelsea karşılaşmasını iki buçuk üstü bekliyorum. E, Lecce karşılaşmasının da e, Lecce'de de şöyle bir e, durum var arkadaşlar. Lecce'de galibiyet bekliyorum. Çünkü Lecce kendi evinde bunu kaçırmaması lazım arkadaşlar. Yani mantığım bana Lecce'nin galip gelme ihtimalini yüksek görüyor Torino karşısında. Çünkü başka alternatif e, düşünemiyorum. Çünkü e, böyle bir fırsatı yakalamışken ve de durumu iyiyken Lecce'nin de kesinlikle e, üç puan alma ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. E, gün içerisinde kupon tekrar paylaşma ihtimalim yüksek. Takipte kalın. Like atmayı unutmayın. Oynadığım siteyi de açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın.